Herkese merhabalar. Şehrin en samimisi Aquamall'de röportajlarımız başlıyor. Bizi takip etmeye devam edin. Merhabalar, birkaç soru sorabilir miyiz? Aquamall'de en sevdiğiniz marka hangisidir?
Deniz.
Deniz. Peki?
H and M.
H and M.
Hepsine giriyorum ama şu an aklıma yani maviye giriyorum en çok.
H M.
Vallahi L C Waikiki.
Mavi ve L C var olabilir, evet.
Gelirsek Starbucks'a oturuyoruz, Burger King'e oturuyoruz işte hani. O ziyaret ettiğimiz yerler oralar.
Elsiva. Elsiva.
Köfteci Yusuf.
Flo'ya geliyoruz. L C Waikiki'ye geliyoruz.
Yemeğe geliyoruz buraya. Köfteci Yusuf'a geliyoruz. Lescon'a gireriz. Çocuklar orayı seviyorlar. Öyle.
Mavi cins.
H and M'le şeye geliyorum. Flo'ya.
H and M.
H and M.
H and M benim de.